Convoy in Kamona was hit by a car bomb.
The North-South Railway running through Morelos was the target of yet another strike.
Tavilla doesn't have the capability to maintain peace on the peninsula.
The recent attack won't impact Project Gungnir in any way.
Bizimkiler gidiyor.
Look alive, team. Let's focus on the mission.
Var. Bakalım. Arenaya hoş geldiniz arkadaşlar.
These vermin think they can do whatever they want, wherever they want. And by all means, welcome to Kamona!
Welcome to Komona. Olmuyor. Zero to. Oldu. Tamam. Çok da önemli değil.
I'm Joel, your instructor. I'm going to help you get acquainted with this place.
Evet, siz bu ekrana geliyorsunuz. Ne diyor? Storage'e bak diyor zaten. Burası basit.
There was an operator who didn't make the dark zone.
Okey. De giyinin diyor. Giyineceğiniz yapacak Kesrik al diyor. Body armor al bir tane diyor.
Weapons and armor won't be enough.
İçini dolduralım. 3 tane magazin. First aid diyor. Her şeyden birer tane atın geçin. Bu back.
That should do it. Remember.
Oyuna bir tur bir kere girmek zorundasınız. Hemen onları girelim. Hatta ben buraya gireyim, geçeyim. Sonra size ilk başta oyun ayarlarından bahsedeceğim. Evet, ilk oyuna girdim. Verdiği itemlerle hiçbir loot atmadan çıkışa koştum insta. Ve çıkış yaptım. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle de yapabilirsiniz. İsterseniz siz oynayabilirsiniz. Fark etmez.
Looks like you know it. Sell this. I've got some nice.
Ben sadece bu şeyleri geçeyim diye, yani kontak falan açılsın diye yaptım.
Buradan görevler verecek.
I've got a new idea since it's our first time.
Bunları alacağınız. Görevleri ayrı bir pencere açacağım. Görevde yapacağız beraber.
Everyone.
Hemen nereye geliyoruz? Ayarlar bölümüne geliyoruz. Game bölümünden arkadaşlar siz başladığında 90 FOV veriyor. Ben 97 FOV oynuyorum. Nedenini söyleyeyim. Ne çok yakın ne çok uzak. Benim sevdiğim FOV aralığında. Bunu 110 oynayan da var. İsterseniz 110 da oynayabilirsiniz. Bilgisayarınız biraz daha iyiyse ve geniş açıdan bakmak istiyorsanız 110 oynayın. Ben 97 ile rahat ettiğim için 97 oynuyorum. Ve FPS'im de birazcık daha fazla oluyor böyle. O yüzden 97 FOV tercih ediyorum. Performans info oyundaki FPS değeriniz gözüktüğü yer. Bunu göster diyorsunuz. Burada herhangi başka bir artı eksi yok. Geliyorsunuz Image'e. Image'de ben 1920 oynuyorum. Full screen oynuyorsun. Her şey low oynuyorum. Ama yine tekrardan söylüyorum. Bilgisayarınız belli bir seviyenin üstündeyse Post Processing Quality'yi medium ya da high'a alabilirsiniz. Bu şeyleri düzeltiyor yani. Adam görme konusunda artı sağlayacak şeyler bunlar. Öyle söyleyeyim size. Bunu yapın. Diğerleri çok da önemli değil. Falan filan. Burada herhangi başka bir şey yok. Evet. Burada ben bu şekilde oynuyorum yine. Bunu birazcık daha kısabilirsiniz. Bu ikisini ayarlayabilirsiniz. Bu oyun şey sesleri, konuşma sesleri falan, lobi sesi. Bunu 2'de kullanıyorum. Aynen. Bunu genelde parlaklığı 1, saturation'ı 80 ve bunu hemen hemen bu civarda bir şey yapın bence. Çünkü en iyi ayarlar bu. Ama oyun içinde bazı yerler karanlık geliyorsa saturation'ı düşürüp arttırabilirsiniz. Düşürmek daha yararlı oluyor daima ama bazı yerlerde fark edebiliyor. Onu böyle değiştirerek bulacaksınız. Kontrol kısmı ben 400 DPI 0.50 oynuyorum. Yanlış oldu. 50. Bunların da hepsi 50 olacak. Anlık 55 yapıyorum. Benim kullandığım ayarlar bu. Ben yıllardır FPS oyunu oynuyorum. 400 DPI ve birazcık yavaş sensim. Siz kendi sensinizi bulmak için antrenman modu girebilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz burada. Burası biraz daha kişisel. Ben kendi ayarımı size göstereyim. Siz nasıl rahat ediyorsanız ona göre burayı ayarlayabilirsiniz. Lerinden biri.
QE Press oynayanlar var. Bence QE Press sakın oynamayın. Peek atamazsınız arkadaşlar. Yani QE peek'i press'te oynayanlar peek atamıyordur zaten büyük ihtimalle. Koşmayı da hold alın bence. Bazı yerlerde koşmayı da bırakamıyorsunuz. Bunların hepsi hold olacak bu üçü. Bilginiz olsun. Diğerleri press kalabilir. Başka bakayım atladığım bir yer var mı? Yok. Tamam, diğerleri okey. Evet, ayarlar bu kadar. Yani dediğim gibi kontrol ayarları sizde. Image'i neden böyle oynuyorum? FPS'im daha fazla olsun diye. Ama dediğim gibi eğer ki FPS'te sıkıntınız yoksa medium ya da high deneyin. Sonra shader'ı da medium ya da high deneyin. Bunlar görüntünüzü birazcık daha iyi hale getirecektir. Evet, ayarlarımız da bu kadar. Settingslerimiz böyle olacak. Masaüstü settings'lere gelirsek eğer, Nvidia ayarlarım, görüntü ayarları ayarla yapta bu şekil performansa çekiyoruz. 3D görüntü ayarını kullan diyoruz. Ardından ikinci, burası sizde farklı olabilir ki bence farklıdır. Buradaki ayarlarımın hepsi FPS'i yükseltmek için görüntülü birazcık daha böyle kötüleştirebilir ama FPS'iniz daha iyi olacaktır. Deneyin bence. Şöyle göstereyim. Buradan bakıp deneyin arkadaşlar. Bu dediğim gibi benim genel olarak diğer oyunlarda da kullandığım FPS ayarı. Bilginiz olsun. Renk ayarlarım bu şekilde. Renk ayarlarımı böyle yapabilirsiniz. Şimdi görüntü ayarlarımızı yaptık. Oyuna geçtik. Oyunda ilk oyuna girip çıkmıştık biliyorsunuz. Tekrardan bize oyuna girmemizi istiyor. Seviye 2 olmamızı istiyor. Bu arada Valley'e girmeniz için arkadaşlar, Valley haritasına 8 level olmanız gerekiyor. Şimdi size silah yapımını gösteremediğim için hızlıdan bir oyun girelim. Hem farmda nelere dikkat edeceğiz ona bakalım. Hem de bir oyun beraber geçirelim. İlk videomuz böyle geçsin. Evet, aratıyorum. Oyuna bakalım bizi neler bekliyor olacak. Oyunun verdiği silahla giriş yapıyorsunuz zaten. Öyle ekstra bir şey almanıza gerek yok. Bu arada rehber videosu olduğu için hiç bilmeyen kişilere anlatıyorum. Bazı yerler canınızı sıkarsa ilerletebilirsiniz oyunu az çok bilenler. Oyuna ilk başladığınızda asla ve asla sağlam itemla giriş yapmayın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Evet, spawn bölgesini burada verdi. Bu arada spawn bölgelerini aşağı bırakacağım linke. Oradan hangi haritalarda nerede doğuyor insanlar ya da oyuncular, oradan bakabilirsiniz.
Evet. Farm haritasında iki tane büyük bölge var. Motel ve Stables. Burada bosslar çıkabiliyor. Ve orada iki tane free case var arkadaşlar. İki free case'in yanında da motel kısmında, bir saniye. Burada boss olabilir. Motel kısmında ekstradan oda açabiliyorsunuz. Bir tane oda çok pahalı. 3 milyon değerinde anahtarla açılıyor. İki tane içinde case var. Bir tane oda var. 201 diye geçiyor. Onun içinde de bir tane case var. Yani motelde toplamda 2 orada, bir orada 3. Bir de dışında var. 4 tane case var. Red Dot'ım biraz hızlı geldi. Bunu ayarlamamışım herhalde. Bir daha bir bakayım. Kontrol. Aim sensitivity bu sanırım tekrardan. Bunu da tekrar 61 yapalım. Şu an nasıl? Tamam, şu an daha iyi, evet. Evet. İlk başta arkadaşlar aim'iniz alışana kadar fight'a girmemeye çalışın. Ya da bot antrenman modu var. Oraya girip antrenman modunda aim çalışabilirsiniz. Orada mermi geç bitmiyor. Bu oyun sonrası hemen orayı da göstereceğim size. Böyle açıyoruz hızlıdan. Bu case'ler normal oyunda çok fazla bir şey vermese de ilk başta ihtiyacımız var yani bunları açmaya. Mesela 15K direkt ikilinize koyun. İkiliyi zaten oyun size veriyor. Hızdan hiç durmadan devam ediyoruz. Yani case açacağız arkadaşlar. Oyunun başlarında amacımız fight değil, case açmak. Bir de hızlı level atlamak için oyunu bitirmeniz gerekiyor. Bunu da unutmayın. Oyundan çıkış atarsanız çok hızlı seviye atlarsınız. Buralarda scav'ler var. Bunları unutmayın. Scav'ler gerçekten çok can sıkabilir. Ona dikkat etmeniz lazım. Bunu açın. 2K. Alın. 2K 2K'dır. Her şeyi toplayacağız ilk başta. Botlardan silah alın. Mesela bu BM59 ne kullanıyormuş? 7.62 51. İşimize yarar. Yanımızda olsun. Bu ne? Bu daha iyi. Değil mi? Aynen öyle. Kask 9K 3K gerek yok. Şarjörünü de alın. Tesriki de güzelmiş. Hemen alacaksınız. İlk başta böyle oynuyoruz arkadaşlar. Botlarda olabildiğince silahları da alacağız. Case'leri açacağız ve işimize yarayacak şeyleri. Chest rig kullanırız. Ha, dörtlü. Hadi bakalım. Olsun. 20K. NT. Devam.
Evet, motel tarafında anahtarımız olmadığı için bundan sonra case'imiz yok arkadaşlar. Ama size lootlanacak yerleri göstereyim. Bak 25K'lık bir anahtar çıktı. Güzel. Arkadaşlar driver'larda oyunun en değerli anahtarları, secret document, bunlar adam geliyor. Bunlar hepsi daha çok, pardon hepsi demeyeyim, daha çok buralardan çıkıyor. Normal case'den atma şansı da var ama daha çok ceketlerden ya da onlardan bulunuyor. Evet. İlk adamımızı vuracağız gibi duruyor. Evet, ilk kill'imizi aldık. Hayırlı olsun. Selam. 20K'lık bize silah getirmiş. İsmi neymiş? Deniz. Kusura bakma Deniz. Bunlar bizim işimize yaramaz. Sağlık itemlerini alıyoruz. Bunları alacağız arkadaşlar. İyi bir şey bulursak atarız. Sıkıntı yok. 5K alalım. Bu aldığım itemler en kötü normal selleriz. Bundan güzel silah çıkabiliyor. Açalım. Çıkmadı. Dörtlü var ama. 4K'lık kulaklık. Bunu atalım şu anlık. Bunu da alalım. 7K, 7K'dır. Ürünlerin fiyatlarını öğrenmeniz biraz zaman alabilir ama genel olarak zaten fiyatlar üzerinde yazıyor. Gördünüz. Üzerinde fiyat yazdığı için aslında o da bayağı basit oluyor. Fiyatlar bazen değişkenlik gösterebilir. Çünkü anlık değişmiyor sanırım. Atıyorum 7K yazan bazen daha düşük ya da daha pahalı olabilir. Bunu oyun sonrası storage'ınızda görebiliyorsunuz. Size asla ve asla bırakmayacağınız şeyleri söyledim. Ceketler, bavullar ve çekmeceler arkadaşlar. Ceket, bavul, çekmece. Bunları nerede görürseniz görün direkt açın.
Biraz önce fight'a gittiğimiz için bunu açamamıştım. Döndüm açtım. Burası çok tehlikeli aslında. Evet, motel de aslında hemen hemen böyle burası 201K ile açılıyor. Bir de diğer anahtar yerini göstereyim size bilmeyenler için. Bu neymiş? Mosin. Mosin daha mı pahalı? Ha, bu şeymiş, Mosin'in parçasıymış. Ne varmış bunda? Mosin 20K. Mosin'i alalım. Burası da arkadaşlar ikinci motel Main Guest Room Key ile açılıyor. O anahtarın değeri şu anda 3 milyon falan. İki tane içinde. Bu arada oyunda tek bir odanın içinde iki tane case var. O da burası. Bu 6K. Bunu alalım. Evet, ceketler de bu şekilde. Aslında ilk başta hedeflediğimiz loot üzerimizde var mı? Hemen hemen var. Siz arkadaşlar oyuna başladığınızda ben şu an hem anlatıyorum hem de size bilgi verdiğim için hızlıdan çıkışa gideceğim. Evet, çıkış bölgelerinden bahsedeyim çıkışa giderken. Arkadaşlar burası 15 coin'e 10 dakika sonra çıkış yapabileceğiniz bir yer. Farm haritasında. Bu 100 binlik ve 300 binlikte fiyatı artıyor bunun. Sanırım orada 30K olması gerekiyor. Bu arada farmı çok fazla oynamadığım için eksiklerim vardır. Ben daha çok Valley, Armory ve TV Station'da size daha fazla bilgi vereceğim. Farmı elimden geldiğince bilgi veriyorum. Çünkü çok fazla oynamadım. Çünkü bu haritayı gerçekten ben sevmiyorum. Burası arkadaşlar çantası çıkış yeriniz. Burası da diğer bölgelerde belli bir dakikadan sonra çıkılıyor. Sanırım 5 dakika sonra sanırım çantası çıkabiliyorsunuz. Bu da anlık mesela iyi bir şey buldunuz. Dörtlünüze koydunuz ya da ne bileyim silah buldunuz güzel. Onu alıp direkt çıkış yapabilirsiniz çantasız. Gayet güzel oluyor. Buralarda normal çıkış yerleriniz. Bu çıkış yerleri değişebilir. Sağda doğduysanız sola veriyor. Solda doğduysanız sağa veriyor. Bu sarı olan çıkış yerleri de değişebiliyor. Onlara oyuna yani girdiğiniz zaman oyuna haritadan bakıp ona göre ilerleyeceksiniz. Biri var sanırım.
Burada yine birilerini yakaladık. Neler lootlamışlar bizim için bakıyorum. Çok da bir şey almamışlar gibi. Yiyelim şunu. Çantası lazım olabilir. Kullanırız, alalım. Oyuna yeni başladık arkadaşlar. O yüzden her şey lazım bize. Olabildiğince hızlı nasıl para kasacağız size ondan bahsediyorum. Ya Mosin 35K tertemiz. Çekelim. Bunu da alsak güzel olur aslında da. Molotof atalım. Bu acaba oyunun botu mu ya? Hele camping bu. Okey, bu kadar. Hemen çıkışa devam edelim. Bu arada solda da bir çıkış var. Bundan da bahsedeyim size hızlı bir şekilde. O oyunda bazen böyle çıkışlar veriyor normal oyunda. Bu 100 binlikte ve 300 binlikte bazen haritada gösterse bile kırmızı duman yoksa çıkış yapamıyorsunuz. Bunu kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela burada sarı işaretle göstermiş ve kırmızı duman yanıyor. Buradan demek ki çıkış yapabiliyoruz demek. O yüzden gelelim ve buradan çıkış yapalım. Evet, ilk oyunumuzda 217.000 loot ve 3 kill almışız. Bu 3 kill'in bazısı belki oyun botu da olabilir, bilmiyorum. Ama normal oyuncu da olabilir. Çünkü normal oyun ve farm girdik. Bakalım bize kaç level verecek? 2 level atlatsın bence. Bu arada hızlı level atlamak için dediğim gibi arkadaşlar loot önemli değil. Oyuna giriş yapıp çıkmanız gerekiyor. Evet, seviye 2 yaptı bizi. Neden 3 yapmadın? Evet, marketimiz açıldı. Ha, level 3 olduk mu? Yok. Evet, marketimiz geldi arkadaşlar. Buradan satışlarımızı yapacağız. Şöyle şunları koyalım. Direkt at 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 at. Evet, mesela bu arkadaş ne kadar ediyormuş? 3K. Mesela 2K yazıyordu, 3K ediyor. Geliyorsunuz arkadaşlar. List on market diyorsunuz.
Bence size bir taktik vereyim. Bunu daha hızlı satmanız için sol tık ve sağ tık yapıyorsunuz. 387 ya, 3 pardon 3087 ya, 3055'e direkt listeliyor ve en altta sizin olduğunuz için daha hızlı satış yapabiliyorsunuz. Mesela 8910'a satıyor. Sen sol tık sağ tık yapıyorsun. Direkt 820'ye listeliyor ve senin oradaki item'ın çok daha hızlı bir şekilde satılmış oluyor. Ben genelde bunu kullanıyorum ve itemlerim hiç genel olarak beklemiyor bile. Bu farm key'miş arkadaşlar. Bu farm key işimize yarar mı? Yarayabilir. O yüzden bunu aldım. Ve size bahsettiğim antrenman moduna hemen bir bakalım. Shooting Range'e giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada AK ile göstereceğim. Ama siz oyuna mesela alışmak istediğiniz silahla girebilirsiniz. Mesela FAL oynamak istiyorsunuz. FAL yapıp girmeniz gerekiyor. Arkaya geliyorsunuz. Go to Workbench diyor. Tıklıyorsunuz. Burada direkt bunu 10'a çekiyorsunuz. Zaten 10 mu geldi? 10 geliyor. Close diyorsunuz. Buradan gelip mesela şu an mermilerim kötü. Ama yine hızlı ölmesin. 4 seviye bir şeyler verelim. 4 seviye giydiriyorsunuz. Save diyorsunuz. Mermi burada zaten gözüküyor. Ve merminiz bitmiyor. Buraya gelip sesi atıyorum biraz daha kısalım. Sesi kısıp burada silah sekmesine bakabilirsiniz. Silahı ayarlayıp girebiliyorsunuz. Şu an silahım bu şekilde AK olduğu için sekme birazcık daha kötü. Ve burada gelip arkadaşlar sensiniz hızlı mı, yavaş mı, nasıl olması gerekiyor? Yani bu silah ne kadar sekiyor diye önce bir kontrol edip sonra oyuna giriş yapabilirsiniz. Burası gerçekten yararlı. Görüyorsunuz 4 seviye bile bu mermi ne kadar da öldürüyor. Ayakta mesela. R alışkanlık olarak bastım. Merminiz gitmiyor arkadan onu yapınca. Bunun biraz seviyesini düşürelim bakalım. 2 ver, 2 ver. Gördüğünüz gibi buradaki yelekler değiştirince de bunlar hızlı ölüyor. Evet. Burada dediğim gibi arkadaşlar sensinizi bulun. Silahın sekmesini önce bir girin, test edin. Ardından buradan direkt return lobby diyorsunuz. Hiçbir merminiz gitmiyor ve bu şekilde oyuna giriş yapabilirsiniz. Rehber videosunun birinci bölümünün sonuna geldik. Rehber videosu hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.